Evet arkadaşlar, bugün Ömer'e görevler vereceğim ve şu an Ayvalık'tayız. Ömer karşınızda duruyor ve Ömer'e ya sizin söylediğiniz görevlerinizi vereceğim. Ömer, bir takipçimizin yorumu geldi. Diyor ki Nether'a git. Nether'a gittikten sonra bak görüyorsunuz zaten. Nether'a git. Nether'a gittikten sonra bütün piglinleri öldürmen lazım. Yoksa bütün herkes abonelikten çıkacakmış. Çabuk hadi hadi abi.
Bir dakika daha.
Koş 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 koş.
Öleceğim önce, bir dakika aç.
Çabuk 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 çabuk. Öyle de. Öl. Bir takipçimizden yorumu vardı. Ateşte yakarak öl diye. O takipçimizin yorumunu yaptın. Evet hadi çabuk çabuk koş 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 koş.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi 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 hadi. Hadi çabuk ol çabuk ol çabuk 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 hadi.
Lan lan.
Hadi.
Hepsini öldüremem ama.
Gözlüğünü tak. Hepsini öldür demiş. Hepsini öldüremezsen ceza olarak Burak'ın koyduğu T N T kadar bir kediyi koruman lazım demiş.
Ne alaka lan?
Bir kedi koyacaksın. Kediyi koruman lazım etrafına. Obsiden ve katman kayası yasak.
Ne vuruyor lan bana? He.
Hızlı ol hızlı ol, saniye bitiyor bak. Bak çabuk.
Şu üçünü öldüreceğim ben.
Tamam üçünü öldür. Öldüremezsen öyle benim dediğim kadar.
Bir dakika.
Ölecek arkadaşlar, ölecek arkadaşlar, ölecek.
Ses ne?
Ölecek ölecek ölecek. Öldü öldü öldü.
Çiğ tavuk yiyeceğim.
Öldü öldü öldü.
Çiğ tavuk yiyorum ya, gariban bir tavuk.
Bu arada arkadaşlar çıplak değiliz, merak etmeyin.
Hmm.
Üstümüzde bir şeyler var. Birazdan denize gideceğimiz için bu Ömer'in mayosu.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım.
Bu Ömer'in mayosu.
Üç hakkım olsun. Üç hakkım olsun, üç hakkım.
Hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Üç hakkım olsun.
Bak saniye bitiyor. Bak ey.
İki.
O da bizim kardeşimiz.
Benim kardeşim.
Çok tatlı.
Benim kardeşim.
Ve bak. Oh, çok tatlı.
Hı.
Kesinlikle kurbağaya benzemez. Aga saniye bitiyor, hızlı ol. Bir tane bile öldürsen yeter. Bir tane bile öldürsen yeter. Çabuk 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 çabuk.
Gel buraya.
Saniye oğlum, saniye bitiyor, saniye bitiyor. Bir tane bile öldürsen yeter. Öl, ölürsen işin biter.
Tamam, öldürdüm.
Tamam öldürdü. Öldürmeyi başardı.